Merhaba sevgili öğrencilerim. Ç sesimizi yazmayı öğrendik. Şimdi ç sesimizi diğer seslerle birleştirip hecelerimizi okuyacağız. Başlayalım. Eç, aç, iç, oç, uç, üç, öç, ıç. Hızlı okuyalım. Eç, aç, iç, oç, uç, üç, öç, ıç. Şimdi ç, e, ç, ç, a, ça, ç, i, çi, ç, o, ço, ç, u, çu, ç, ü, çü, ç, ö, çö, ç, ı, çı. Hızlı okuyalım. Yani çocuklar, bundan sonra hızlı okuyacağız. Ç, ça, çi, ço, çu, çü, çö, çı.